Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. UEFA Şampiyonlar Ligi grup aşamasında ikinci hafta heyecanı, 30 Eylül Salı gecesi oynanan karşılaşmalarla futbolseverlere unutulmaz anlar yaşattı. Gecenin en büyük sürprizi ise İstanbul'da geldi. Galatasaray, taraftarının coşkulu desteğiyle sahaya çıktığı maçta İngiltere'nin dev kulübü Liverpool'u 1-0 mağlup ederek tarihi bir zafere imza attı. Sarı Kırmızılıların bu galibiyeti, Türk futbol kamuoyunda büyük yankı uyandırdı. Gece boyunca Avrupa devleri de sahne aldı. Real Madrid, deplasmanda Kairat'ı 5-0 gibi farklı bir skorla geçerek gücünü bir kez daha gösterdi. Bayern Münih de Pafos FG karşısında aynı skorla sahadan ayrıldı. Fransa temsilcisi Marsilya, Ajax'ı 4-0 ile adeta sahadan silerken, Inter de Slavia Prag karşısında 3-0'lık net bir galibiyet aldı. Atletico Madrid ise taraftarı önünde gösteri yaptı. Alman ekibi Eintracht Frankfurt'u 5-1 ile geçen Madrid ekibi, gecenin en gollü galibiyetlerinden birine imza attı. İngiltere'de ise Londra temsilcisi Chelsea, Portekiz'in güçlü ekibi Benfica'yı 1-0 yenerek kritik 3 puanı hanesine yazdırdı. Gecenin diğer karşılaşmalarında Atalanta, Club Brugge'ü 2-1 mağlup ederken, Norveç temsilcisi Bodo Glimt ile Tottenham arasındaki mücadele 2-2'lik beraberlikle sonuçlandı. Bu sonuçlarla birlikte Şampiyonlar Ligi'nde ikinci hafta geride kalırken, Galatasaray'ın Liverpool karşısında aldığı tarihi zafer, turnuvanın unutulmaz geceleri arasına şimdiden adını yazdırdı. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.